Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün türevin özelliklerinde basit kuralları göstereceğiz. Bunlarla ilgili soru çözümü yapacağız aslında. Arada kuralları not olarak ben size aktaracağım. Aynı zamanda link olarak açacağım. O kuralları isterseniz indirebilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım şimdi. Kolay bir soruyla karşı karşıyayız. Bakın arkadaşlar. Fx eşittir 2 çarpı x üzeri 4 artı 3x demiş bize. En başta x üzeri m'in türevini gösterelim. X üzeri m'in türevi nedir? M çarpı x üzeri m eksi 1. Kuvveti başa aktardık. Kuvveti bir azalttık. F'in türevi x ne olur o zaman bakalım. 8x küp artı 3 olur. O da şıklarda nedir? Ceyhan'dır. Birinci soru gördüğünüz gibi çok basit. Hemen ikinci soruya bakalım. İkinci soruya baktığımızda burada bir diferansiyel kavramından söz edeceğim. Dy bölü dt nedir? İntegral konusunda çok fazla karşımıza gelecek bir ifadedir. Bunu şimdiden bir kısa bir özet geçelim. Dy bölü dt'de buradaki ifade y'nin t'ye göre türevi demektir. Y fonksiyonunun t'ye göre türevi anlamına gelir. Yani t değişkenine göre türevini al diyor. Y fonksiyonunun t değişkenine göre türevini alalım. Y'nin türevi eşittir 4t küp eksi 8t. Bu da şıklarda bakın Edirne'dir. Bu soruyu da çözmüş olduk bu şekilde. Üçüncü soruya baktığımızda öğrenci ilk baktığında soruya genelde bölmenin türevi mi yapacağız diye sorar kendine. Ama bölmenin türevi yok çünkü burada payda kısmında değişken yok. Sayı var. Yani bu katsayıdır benim için. Ben fx'i 1 bölü 4 çarpı x üzeri 4 eksi 1 bölü 3 çarpı x küp artı 2x şeklinde yazabilirim. Bakın bu 1 bölü 4 ve 1 bölü 3 benim için katsayıdır. O yüzden bölmenin türevi değil, normal basit kurallarla 1 bölü 4 çarpı 4 x küp, x üzeri 4'ün türevini aldım. Eksi 1 bölü 3 çarpı 3x kare artı 2 şeklinde türevini alırız. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda 4'ler gider. X küp eksi x kare artı 2 sonucuna ulaşırız. O da cevaplardan hangisi? Ceyhan'dır.
Şimdi dördüncü soruya bakalım. Şimdi f'in türevi eksi 2'yi soruyor. F'in türevi x'i bulacağız. Ondan sonra x yerine eksi 2 yazarak sonucu sayısal olarak bulacağız burada. Türevini alalım şimdi. 6x eksi 2 olarak alındı. X yerine eksi 2 yazdığımızda 6 çarpı eksi 2 eksi 2'den eksi 12 eksi 2'den cevabı eksi 14 buluruz. Yani cevap Edirne olur. Beşinci soruya baktığımızda x eşittir 2 apsisi noktasındaki türevi kaçtır diyor. Bu ne demek? Apsis biliyorsunuz x demekti. Zaten x eşittir 2 anlamında da yazdırmış size. Yani bize f'in türevi 2'yi soruyor. F'in türevi 2'yi bul. Sonuç ortaya çıksın. F'in türevi x'i bulalım hemen. F'in türevi x nedir? 8x eksi 2. X yerine de 2 yazalım. Ne gelecek? Cevap 14 gelir. Cevap Bursa'dır yani. Şimdi 6. soruya dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şu ifade benim için çok önemlidir. Özellikle türevin geometrik yorumunda karşımıza çıkacak bir ifadedir. Ve emin olun üniversiteye gittiğinizde çoğu kişi sayısalcı ve TM'ciler kalkulus dersi alacaktır. Bununla ilgili çok fazla bir çalışma yapacaksınız. Türevin ana sebebi budur aslında. Şimdi türevin limit anlamındaki ifadesine bakalım. Türevin limit anlamındaki anlamı nedir? Ya da türevin geometrik yorumu nedir diye sorularda bu formül bize çok önem teşkil edecektir. Şuna yıldız koyalım. Bununla ilgili not da link olarak açacağım ben size. Limit x a'ya giderken fx eksi fa bölü x eksi a dediğimiz ifade f'in türevi a'ya eşittir. Yani bu dediğimiz şey bir fonksiyonun a noktasındaki teğetinin eğimidir. Şu formül size tanıdık gelmesi lazım. Analitik geometride y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1 formülü ne eşitti? Eğime eşitti. Gördüğünüz gibi burada bir eğimle ilgili bir ifade var. Biz bunu şöyle yorumlayacağız. Bir fonksiyonun f'in x eşittir a noktasındaki teğetinin eğimi bize neyi verecektir? Türevi verecektir. A noktasındaki türevini verecektir. Yani bize bu şununla şunu ilişkilendirirsek bize ne vermiş aslında? F'in türevi 2'yi vermiş burada. F'in türevi 2 nedir diye sormuş sana. Şimdi bir soruya baktığımızda f'in türevi x nedir? 4x artı 2 olarak yazılır. X yerine 2 yazalım. Ne gelecek? 4 çarpı 2 artı 2'den 10 cevabını buluruz. Buna dikkat edin. Not olarak da ben size link olarak açacağım.
Özellikle türevin geometrik yorumunda buna çok çok daha detaylısını günlük hayatta kullandığımız türev anlamında günlük hayatta kullandığımız yerlere bakacağız. Bakın yine aynı özelliği kullanarak bir soru var. Bunu iki yolla yapacağım. Birinci yolumuz demin gösterdiğimiz gibi. Bu neye eşittir? F'in türevi 3'e eşittir. F'in türevi 3'ü soruyor bize. F'in türevi x'i bulalım. 2x artı 2'dir. F'in türevi 3 nedir? 8'dir. F'in türevi 3'ü 8 bulduk. İkinci yola bakalım. İkinci yolda diyelim ki bu formül size aklınıza gelmedi. Kafanız karıştı. Sınavda heyecan yaptınız. Limiti biliyorsunuz daha kolay gelir. Öğrencilere limit daha kolay gelir. Aslında zaten limit, türev, integral birbirine paralel bağlantılıdır yani. Şimdi limite baktığımızda x'i 3'e götürmemizi istiyor. X yerine 3 yazdığımızda limit x yerine 3 yazarsak ne gelir? F3 eksi f3 bölü 3 eksi 3 gelir. O da nedir? 0 bölü 0 belirsizliğidir. 0 bölü 0 belirsizliğinde nasıl bir sorunla karşılaşırız? Bu belirsizliği gidermek için yapmamız gereken çalışmalar vardır. Birincisi çarpanlara ayırma yöntemidir. İkincisi ise L'Hopital yöntemidir. Daha çok insanlar L'Hopital yöntemini kullanır. Daha kolaydır. L'Hopital yöntemini hatırlarsak L'Hopital yönteminde payın türevi bölü paydanın türevi alınır. Payın türevi nedir? F'in türevi x eksi f'in türevi 3. F'in türevi 3'te ne yazmamız lazım? 0 yazmamız lazım. Çünkü f3 değeri bir sabit sayıdır. Ve sabit sayıların türevi de nedir? X olmadığı için 0'dır. Paydaya baktığımızda x eksi 3'ün türevi nedir? X'in türevi 1, eksi 3'ün türevi yine 0'dır. Şimdi bakın x yerine 3 yazalım. Belirsizlik ortadan kalkmış mı diye bakalım. X yerine 3 yazdığımızda f'in türevi 3 karşımıza çıkar. F'in türevi 3'ü bulmak için yukarıda işlemlerimizi yapmıştık zaten. 8 bulmuştuk. Yine aynı sonuçla karşılaştık. Evet, 93 yılında ÖYS sınavında çıkan bir soru karşımızda. Şimdi bakın burada limitin türev anlamındaki yorumunu biraz daha karışık halde vermiş. Biz h yerine 0 yazalım. Bakalım ne gelecek. Limit h yerine 0 yazdığımızda f 1 eksi f1 bölü 0 geliyor. Yani 0 bölü 0 belirsizliğiyle yine karşı karşıyayız. L'Hopital kuralını kullanırsak yine limit h 0'a giderken yukarının türevi f'in türevi 1 artı h Eksi f1'in türevi. F1'in türevi nedir? 0'dır. Eksi 0. Bölü h'ın türevi 1. H yerine 0 yazalım. F'in türevi 1 olur. F'in türevi 1'i bulursak o zaman sonuca ulaşmış oluruz. Yani bu ifade aslında bize ne eşit olarak verilmiş? F'in türevi 1'i sormuş bize. F'in türevi x'i bulalım. 4x. F'in türevi 1'i bulalım şimdi. Oradan da cevap 4 gelir. Cevap Denizli'dir. 9. soru da benzer bir soru. H yerine 0 yazalım. Hemen şuraya yazalım. H yerine 0 yazdığımızda yine 0 bölü 0 belirsizliği gelir. Yine L'Hopital kuralını kullanırsak biz limit h 0'a giderken yukarının türevi ne? F'in türevi 3 artı h eksi 0 bölü h'ın türevi 1. H yerine 0 yazarsak f'in türevi 3 cevabı bir sonucu verecekmiş. F'in türevi x'i bulalım. 2x eksi 7'dir. X yerine de 3'ü yazalım. Ne gelecek cevabımız bakın. X yerine 3 yazdığımızda şu 7 idi. 2 çarpı 3 eksi 7'den cevabı eksi 1 olarak buluruz. Cevap bu o zaman. Şimdi bu soruya baktığımızda yine öğrenci bakıyor soruya. Bölmenin türevi var diye korku yaratıyor kendi çapında. Ama yine bölmenin türevi yok. Düzeltmemiz lazım. Hatta bölmenin türevi yaparsanız bazen işlem hatasına açık olur soru. Çok fazla uğraştırıcı olur. Şimdi şunu düzeltelim. Üslü sayı haline getirelim. 1 bölü 3 x kare artı 3 çarpı x üzeri eksi 1 diye yazalım. Ne yaptım? Buradaki x'i yukarı aktardım. X üzeri eksi 1 olarak geldi. Şimdi türevini alalım. Bildiğimiz kurallarla türevi alacağız. 1 bölü 3 katsayı. X kare dediğimiz türevi nedir? 2x'tir. Artı 3 çarpı, dikkat ediyoruz. Şuranın türevini alırken eksi 1'i başa getiriyorsun. Çarpı x üzeri eksi 2. Türevini aldık. X yerine 3 yazalım. F'in türevi 3. 1 bölü 3 çarpı 2 çarpı 3 artı 3 çarpı eksi 1 çarpı x yerine 3 yazarsak ne gelir? 1 bölü 9 gelir. 3'ün eksi 2. kuvveti 1 bölü 9'dur. 3'ler gitti. 2 eksi 3 bölü 9 yani 1 bölü 3 kaldı. Paydayı da eşitleyelim. Cevap 5 bölü 3 olur.
Evet, 11. soruya bakalım şimdi. 11. soruda arkadaşlar deminki soru gibi x'leri üste alalım. 1 bölü 4 x üzeri eksi 4 eksi 1 bölü 2 x üzeri eksi 2. F'in türevi x'e bakalım şimdi. 1 bölü 4 çarpı eksi 4 çarpı x üzeri eksi 5 eksi 1 bölü 2 çarpı x üzeri eksi 2'nin türevini alıyoruz. Eksi 2 çarpı x üzeri eksi 3. Şunları sadeleştirelim. Sadeleştirdiğimizde bakın burada ne geldi? Eksi 1 çarpı x üzeri eksi 5. Burada da artı 1 çarpı x üzeri eksi 3 geldi. Bunu da şöyle yazabiliriz. Bu eksi 1 bölü x üzeri 5'tir. Artı 1 bölü x küp olarak yazılır. O da cevap olarak şıklarda hangisi var? Edirne'dir. 2 bölü kök x diyor. Şimdi kök x ifadesi yine bir üslü sayıdır aslında. Hemen şuraya bir hatırlatma yapalım. Yıldız koyalım. Kök içinde n'inci kökte x üzeri m ne eşittir arkadaşlar? X üzeri m bölü n eşittir. Biz de burada onu kullanacağız. 2 bölü kök x nedir? X üzeri 1 bölü 2'dir. Hatta ben bunu şöyle yazabilirim. 2 çarpı x üzeri eksi 1 bölü 2. Şimdi bunun türevini alalım. Normal basit kuralımızda türevi alalım. 2 çarpı eksi 1 bölü 2 çarpı x üzeri eksi 3 bölü 2. Eksi 3 bölü 2 nereden geldi? Eksi 1 bölü 2'den 1 çıkardım. Türevin kuralından gelen bir şeydi. Şu 2 ile buradaki sadeleşti. Eksi 1 çarpı x üzeri eksi 3 bölü 2 kaldı. Şıklarda yok tabii ki de. Köklü olarak bunu yazmamızı istiyor. Şimdi eksi 1 kalsın. Şu eksi 3 bölü 2'yi artı 3 bölü 2 yapmak için x'i paydaya indirelim. Şöyle yazalım. Şimdi buradan sonra eksi 1 çarpı x üzeri 3 bölü 2 nasıl yazılır? Karekök x küp olarak yazılır. Bu da şıklarda hangisini gösteriyor? Cevabımızı Ceyhan olarak göstermiş. Soruya baktığımızda fx'i vermiş, f2'yi vermiş, f'in türevi eksi 1'i vermiş. Buna göre m artı n'i soruyor. Şimdi sondan başlayalım. F'in türevi eksi 1, 1 olarak verilmiş bize. F'in türevi x'i bakalım ne çıkıyor? 2x artı m çıkar. F'in türevi Eksi 1 ise x yerine eksi 1 yazdığımızda eksi 2 artı m eşittir 1'den m'i kaç buluruz? 3 buluruz. Bu m'i şurada yerine yazalım. Fx eşittir x kare artı 3x artı n. Şimdi f2'yi 3 verdiğine göre n'i bulabiliriz. X yerine 2 yazalım. F2 eşittir. X yerine 2 yazdığımızda 4 artı 6 artı n kaça eşittir? 3'e. F2 3 vermiş sonuçta bize. Buradan n'i kaç buluruz arkadaşlar? Eksi 7 buluruz. Bize m artı n'i soruyordu. 3 eksi 7'den cevap eksi 4 çıkar. Yani Adana'dır. Evet, soruya baktığımızda yine öğrenci ilk başta aklına gelen yine bölmenin türevi olarak yorumlar. Ancak bu da bölmenin türevi değildir aslında. Bölmenin türevi en son arayacağımız işlemdir aslında. Çünkü bölmenin türevi biraz uzundur formülü biliyorsunuz. İşlem hatasına açıktır. Unutulacak bir formüldür. Şimdi burada ne yapabiliriz? Çarpanlar ayırma. Çarpanlar ayırmada x kare eksi y karenin formülü neydi? X eksi y çarpı x artı y'di. Burada iki kare farkı var bakın. X üzeri 8 eksi 1 nedir? X üzeri 4 eksi 1 çarpı x üzeri 4 artı 1 şeklinde yazılabilir. Bölü x üzeri 4 artı 1. Şunlar sadeleşir. Ne kalır? X üzeri 4 eksi 1 kalır. F'in türevi eksi 1'i soruyor bize. İlk önce türevini alalım. Fx'i ne bulduk biz? Sadeleşmiş olarak x üzeri 4 eksi 1 bulduk. F'in türevini aldığımızda 4x küp olur. X yerine şimdi eksi 1 yazalım. Eksi 1 yazdığımızda ne gelir cevabımız? Eksi 4 çıkar. Şimdi bu soruya baktığımızda x üzeri 11 eksi 2x'in x'e göre türevi yine x üzeri 11 eksi 3'ün x'e göre türevi nedir diye sormuş aslında bize. İlk önce şurayı yapalım. Birinci aşama. Sonra da burayı yaparız. Bu birinci aşamayı şuraya çözelim. X üzeri 11 eksi 2x'in x'e göre türevi nedir? 11 x üzeri 10 eksi 2'dir. Bunun türevi nedir? 11 x üzeri 10 eksi 3'ün türevi 0 olduğu için onun türevini yazmamıza gerek yok. 0 yazmıyoruz. Çıkartmamızı yaptığımızda ne kalıyor cevap? Eksi 2 kalıyor.
Evet, karışık bir soru gibi gözüken bir soru. Ama basit bir soru aslında. Şimdi burada bakın bir seri açılımı gibi bir şey var. Ya da örüntü diyebiliriz. Biz başta bunun bir türevini alalım. F'in türevi x. 1'in türevi nedir? 0. Eksi x'in türevi eksi 1. Artı 2x'in türevi 2x. Eksi 3 x küpün türevi eksi 3x kare. Daha sonra ne olacaktır? X üzeri 4 olacağı için devamında artı 4x küp eksi 5 x üzeri 4 nokta nokta. En son mesela x üzeri 2011'in türevini aldığımızda eksi 2011 x üzeri 2010 gelecektir. Şimdi x yerine 1 yazmamızı istiyor. X yerine 1 yazdığımızda bakın neler olacak. 0, eksi 1. X yerine 1 yaz artı 2. X yerine 1 yaz eksi 3. X yerine 1 yaz artı 4. Eksi 5. Nokta nokta. En son ne olacak mesela? Biraz ben 2011'den geriye gideyim. Artı 2010 eksi 2011'de gider bu. Şimdi bakın burada şuraya dikkat edin. Bunların toplamı kaç çıkıyor? Böyle 1, 1, 1, 1 gelecek. Kaç tane 1 olduğunu nasıl bulacağız? Şimdi şunun türevini aldığımızda bu sıfırdı zaten. Ondan sonra bakın x üzeri 1'den kaça kadar gittik biz? X üzeri 2011'e kadar gittik. Kaç tane terim vardır burada? Onu bulmak çok önemli arkadaşlar. Kaç tane terim olduğunu bulacağız. Ve ona göre de kaç tane 1 olduğunu buluruz. Baktığımızda kaç tane terim var burada? Toplam terim sayısı kaç tanedir? 2010 tane. 2010 tane terim vardır. Ya da şuradan bakın isterseniz. Eksi 1'den 2010'a kadar gitmiş. 2010 tane terim var. Bunların hepsini ikişerli gruplandırdığımız için 1005 tane 1 vardır. 1005 ile de 1'i çarptığımızda cevabımız 1005 çıkar. Burada dikkat etmemiz gereken şuradaki terim sayısı, unutmayın arkadaşlar. Bakın bunun türevini aldık 0. Bunun türevini aldık eksi 1. Bunun türevini aldık 2010. Buradan buraya kadar toplam kaç tane terim vardır? Toplam 2010 tane terim vardır. İkili ikili gruplandırdığımız için onları ikiye böldük. 1005 tane terim olarak gözüküyor. Yani 1005 tane 1 olarak gözüküyor. Onun da cevabını 1005 olarak veriyor bize.
Şimdi 17. soruya bakalım. 17. soruda çarpmanın türevi var. Bir hatırlatalım, çarpmanın türevi neydi? F çarpı G'nin türevi. F'in türevi çarpı G artı G'nin türevi çarpı F olarak yorumluyorduk. Şimdi sorumuza baktığımızda F'in türevi nedir? 2x'tir. G'nin aynısını yazıyorsun. Eksi 2x küp artı G'nin türevi nedir? G'nin türevi eksi 6x karedir. Çarpı F nedir? X kare artı 1'dir. Şimdi x yerine 2 yazalım. Çünkü burada bakın x yerine 2 yazmamızı söylemiş. 2 yazarsak 4 çarpı 2 yazdık eksi 16 artı 2 yazdınız. Eksi 6 çarpı 4'ten ne gelir? Yazdığımızda eksi 6 çarpı 4 geldi. Eksi 24 çarpı x kare artı 1, yani kaç olacak burası? X yerine 2 yazdığımızda 5 olacak. Çarpalım şimdi. Burası eksi 64. Burası da eksi 120. Cevap eksi 184 çıkar. Soruya bakalım şimdi. X eşittir 1 apsis noktasındaki türevi kaçtır? Yani f'in türevi 1'i soruyor. Çarpmanın türevi yapmamıza gerek var mı diye bakalım. Burada iki tane eşdenklik çarpım var. A artı B, A eksi B şeklinde göstermiş. O zaman biz burada çarpmanın türevi yapmayıp bu eşdenklik çarpımını ilk önce çarpalım. Birincinin karesi 2x karenin karesi eksi 1'in karesi. O da nedir? Buraya yazayım ben onu. Fx'i 4x üzeri 4 eksi 1 buluruz. Şimdi türevini alalım. Daha sonra 1 sayısını yazalım. 16x küp olur türevini aldığımızda. X yerine de 1'i yazdığımızda cevap 16 çıkar. Geldik 19. soruya. F'in türevi 1'i 0 vermiş. O zaman biz bunun türevini alalım. Burada şimdi dağıtarak daha sonra türev almak biraz uzun ve sorunludur. O yüzden çarpmanın türevini kullanalım. F'in türevi x eşittir. Birincinin türevi yani ne gelir? 3x kare eksi 4x çarpı ikincinin aynısı artı ikincinin türevi çarpı birincinin aynısı.
Şimdi x yerine 1 yazalım. F'in türevi 1'i bulalım hemen. X yerine 1 yazdığımızda ne geldi? Eksi 1 çarpı a eksi 1 artı a çarpı x yerine 1 yazdık, ne geldi bakın burası? Eksi 1. Kaç eşit olacak? Burada göstermiş sana 0 eşit olacak. Çarptığımızda ne gelir? Eksi a artı 1 eksi a eşittir 0'dan. Eksi 2a eşittir eksi 1. Yani a eşittir 1 bölü 2 çıkar. Cevap Ceyhan'dır. Şimdi 20. soruya baktığımızda f2'nin eksi 1, f'in türevi 2'nin 2, gx'in x kare eksi 1 çarpı fx olduğunu söylemiş. Şimdi g'nin türevi 2'yi sorduğu için biz burada g'nin türevini alalım. G'nin türevi x eşittir. Çarpmanın türevi yapacağız burada. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birincinin aynısı. X yerine 2 yazalım. 4 çarpı f2 artı f'in türevi 2 çarpı x yerine 2 yazdığımızda 3 gelir. F2'yi sana vermiş soruda eksi 1. Şunun yerine eksi 1 yazalım. F'in türevi 2'yi de 2 vermiş. Buraya da 2 yazalım. Ne çıktı bakın? Eksi 4 artı 6'dan cevap 2 çıkar. Evet arkadaşlar, bugün türevin en basit kurallarını gördük. Bunlarla ilgili çalışmalar yaptık. 20 soruda gösterdik. Bu sorular kolay, zor değil. Şimdi diğer dersimizde tabii ki de kurallarımız zorlaşacak. Bugünkü dersle ilgili biz mesela neler gördük, neler görmedik onlara bir not alalım. Şimdi özellikle biz fx çarpı gx'in türevini bilmek zorundayız. Bunun türevi neydi? F'in türevi x çarpı gx artı g'nin türevi x çarpı fx olarak bilmeliyiz. Bölmenin türevini hiç kullanmadık ama bölmenin türevini bir gösterelim formülünü. Diğer dersimizde bununla ilgili soru da çözeriz. F'in türevi x çarpı gx eksi g'nin türevi x çarpı fx bölü g fonksiyonunun karesi, yani ikinci fonksiyonun karesi. Bunlara dikkat ediyoruz. Bir de biliyorsunuz limit anlamındaki formülünü verelim. Limit x a'ya giderken fx eksi fa bölü x eksi a'nın sonucu f'in türevi a'ya eşittir. Buna dediğim gibi türevin geometrik yorumunda çok fazla değineceğiz. O dersi sakın kaçırmayın.
Bugünlük bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere.